Saygıdeğer misafirler, sevgili Mavera dostları, bugün Ramazan ayının manevi atmosferinde bir araya gelmiş olmanın huzurunu yaşıyoruz. İftar sofralarını paylaşmak, birlikte olmanın nedenli kıymetli olduğunu bir kez daha hatırlamamıza vesile oluyor. Birçoğumuz birbirimizi ancak iftar sofralarında görebiliyoruz. İstanbul gibi ulaşımın oldukça zahmetli olduğu bir şehirde farklı bölgelerden, uzaktan yakından gelerek iftar sofralarımızı şereflendirdiniz. Her birinize tek tek şükranlarımı sunuyorum. Tam on yıldır bu çatının altında dostlarımızla bir araya geliyoruz. Geride bıraktığımız on yılı şöyle bir hafızamda canlandırdığımda iftarlarda sevinçlerimizden çok hüzün ve kederin öne çıktığını görüyorum. Malum geçtiğimiz yıl Şubat ayında ülke olarak asrımızın en büyük depremiyle sarsılmıştık. Millet olarak çok muazzam bir dayanışma örneği gösterdik. Depremzede kardeşlerimize yüreklerimizi açtık. Millet olarak, devlet olarak onların zorluklarına omuz verdik. Depremin üzerinden tam bir yıl geçti. Başta Hatay, Kahramanmaraş, Adıyaman ve Malatya olmak üzere bölgedeki yüz binlerce kardeşimiz an itibariyle hala konteyner kentlerinde yaşamlarını sürdürüyorlar. Yaşadığımız son deprem hayatın bir imtihan olduğunu oldukça sert bir şekilde bizlere bir kez daha açık şekilde göstermiş oldu. Bu afete doğrudan muhatap olan kardeşlerimizin imtihanı gerçekten çok ağır. Bunu bugün bile bölgeye gittiğimizde çok bariz şekilde görebiliyoruz. Bu sınama sadece onlar için geçerli değil diye düşünüyorum.
Bizim için de oldukça sarsıcı dersler olduğuna inanıyorum. Her şey kendi rutininde yürürken ansızın gelen bir sarsıntıyla bütün hayatınız alt üst oluyor. Sahip olduğunuz her şey bir anda yok oluveriyor. Aileniz, malınız, dostlarınız, hedefleriniz, hayalleriniz, beklentileriniz. Her şey bir anda bir sis bulutu içinde yok olup gidiyor. Depremin hadisesinin üzerinde bu denli detaylı bir şekilde durmamın gayesi şudur sevgili dostlar. Müslümanlar olarak bu dünyadaki hayatımız geçici. Bize sunulmuş olan her şey, bize yüklenmiş her sorumluluk, bizleri hayata hazırlayan birer sınav. Bir sınanma hali üzere devam ediyor hayat. Müreffeh günlerdeki sınanmalarımızı belki çok ayırt edemiyoruz. Ancak son zamanlardaki imtihanlarımız gerçekten çok, çok can yakıcı oluyor. İçinde yaşadığımız zamanda dünya hayatının geçici olduğunu bizlere unutturan çok fazla uyaran var. Öylesine bir yanılsama üzere kurgulanmış ki her şey, içinde yaşadığımız evlerde sonsuza kadar hep var olacakmışız gibi bir vehimle hayatımızı sürdürüyoruz. Dahası bu dünyadaki hayatımız hiç bitmesin istiyoruz.
Bu çok ürkütücü bir tespit. Bunun farkındayım. Onun için bazılarınız bu hususta bana katılmayabilir. Ama ben bu durumun doğrudan akideyle ilgili bir durum olduğunu düşünüyorum. Daha doğru bir ifadeyle modern çağda iman etmenin pratik karşılığını inceden inceye muhakeme etmeye ihtiyacımız var. Yaşadığımız hadiseler ve bizim bu hadiseler karşısında verdiğimiz ikircikli tepkiler çerçevesinde bakalım bu konuya. Bu yolla maksadımı daha anlaşılır bir şekilde ifade etmiş olurum diye temenni ediyorum. Bu bağlamda Hucurat Suresi on beşinci ayetine kulak verelim. Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. İman edenler ancak Allah'a ve peygamberine inanan, sonra şüpheye düşmeyen, Allah yolunda mallarıyla ve canlarıyla cihad edenlerdir. İşte onlar doğru kimselerin ta kendileridir. Burada dikkatlerinize sunmak istediğim husus ayetin içinde geçen sonra şüpheye düşmeyen ibaresidir. İzninizle ayeti kerimeyi tekrar okumak istiyorum. İman edenler ancak Allah'a ve Resulüne ve Peygamberine inanan, sonra şüpheye düşmeyen, Allah yolunda mallarıyla ve canlarıyla cihad edenlerdir. İşte onlar doğru kimselerin ta kendileridir. Kıymetli Mavera dostları, biraz önce dünya hayatının geçici olduğunu bizlere unutturan çok fazla uyaran var diye belirtmiştim. Bu çerçevede okuduğumuz ayeti kerimede iman ettikten sonra gerisin geriye tekrardan şüpheye düşen bir kesimin varlığına atıf var. Dolayısıyla iman etmiş olmamız bir sorumluluğu beraberinde getiriyor. Onu korumak, ondan şüpheye düşmemek, bize verilmiş olan bu hayatı ayık yaşamak. Yüce Mevla'dan öyle niyaz edelim ki bizleri sırat-ı müstakim üzere sebat edenler, sebat edenlerden kılsın. Rablerine verdikleri sözü dosdoğru tutan, mallarıyla, canlarıyla Yüce Allah'ın rızasını kazanmak için gayret edenlerden olmayı hepimize nasip etsin. Değerli kardeşlerim, yine bu ayet nezdinde cihat kavramının da altını çizmek isterim ki, malumunuz son yıllarda bu kavram emperyalistlerin İslam'ın şiddet temelli din olduğu propagandasının merkezine kondu. Suni ortamda oluşturulan terör örgütleri, devletlerin istihbarat örgütlerinin bir enstrüman olarak kullandıkları silahlı çeteler, cihatçı gruplar olarak dünyaya lanse edildi. Dolayısıyla biz Müslümanların bile zihninde belli tortular oluştu kaçınılmaz olarak. Savaş ortamında vatanını, namusunu, dinini koruyan bütün kardeşlerimizin verdikleri savaşın adıdır cihat.
Peki cihat sadece savaş alanında elde silahla yapılan kavga mıdır? Bizim payımıza düşen bir sorumluluk yok mudur? Şimdi sekiz yüz yıl öncesinden bugüne ulaşan bir çığlığa kulak, çığlığa kulak vermenizi istirham ediyorum. Siz ey karşı kıtada bin nimet içinde, rahat ve mutlu yaşayanlar saltanat içinde, sizin hiç haberiniz var mıdır Endülüs'ten? Bir siz kalmışsınız duymayan halimizi, onlar sizden yana çevirip gözlerini ufuklara bakıp bir imdat beklediler. Öldürülen asker, esir düşen kadınlar. Ya Rab, nedir bu çatışma, bu ayrılık İslam arasında? Alıp götürdü neyimiz var, neyimiz yok. Bir zulüm seli, dün sultan idiler, beydiler kendi ülkelerinde. Bugün küfrün elinde bir uşak, bir oyuncak. Bu dizeler Ebu'l-Beka'nın meşhur Endülüs mersiyesinden ne kadar da tanıdık, ne kadar da taze. Sekiz asır önce İslam dünyasının gözleri önünde iki asır süren bir çöküş ve çürümenin hazin hikayesi Endülüs. Ebu'l-Beka Endülüs'ün acısını o gün İslam dünyasına bir çığlık olarak aktarırken siz ey karşı kıtada bir nimet içinde rahat ve mutlu yaşayanlar diye seslenmişti. Bu çığlık asırlardır hep kendisini tekrarlayıp duruyor. Son çığlık Endülüs'ten değil. Çünkü artık Endülüs diye bir coğrafya yok. Sadece tarihte yaşanmış acı bir hikaye olarak geçmişin uzak hatırası sadece. Bugün çığlığı Türkistan'dan, Filistin'den, Gazze'den, Ebu'l Beka'nın dizelerindeki Endülüs kelimesinin yerine Gazze'yi koyun. Değişen bir şey yok. Sizin hiç haberiniz var mıdır Endülüs'ten? Bir siz kalmışsınız duymayan halimizi. Onlar sizden yana çevirip gözlerini ufuklara bakıp bir imdat beklediler. Öldürülen asker, esir düşen kadınlar. Acılarımızı anlatırken şairlerin vicdanları en güvenli sığınak. Onun içindir ki söz konusu olan Kudüs'te, Gazze ise Nizar Kabbani'ye kulak vermek en güvenlisi. Ey Kudüs! Ey şehrim! Ey Kudüs, ey sevgilim! Yarın, yarın çiçek açacak limon. Sevinecek yeşil sümbüller ve zeytin. Gözler gülecek, geri dönecek göçmen güvercinler. Tertemiz yuvasına ve geri dönecek çocuklar oynamaya. Buluşacak babalarla oğullar. Ey memleketim, ey barış ve bereket şehri. Muhterem kardeşlerim, Gazze'de yaşanan dramın üzerine ne söyle, ne söyleyebiliriz bilemiyorum.
Bir şey söylemeye hakkımız var mı? Yüzümüz var mı? Ondan da emin değilim. Tüm bir ümmetin yüzleştiği bir utancın ortaklar, ortaklarıyız. Ne yazık ki Gazze'deki kardeşlerimizi zalimlerin insafsızlığına terk etmiş olmanın zilletini yaşıyor İslam dünyası. Daha acısı an be an bu acıyı bize kesintisiz bir şekilde izlettiriyorlar. Onun içindir ki bu acıya dair bilindik ifadeleri tekrar etmenin bir yararı yok. Sadece dua edelim demekten başka bir şey geçmiyor içimden. Daha fazlasını söylemeye hakkımız yok. Muhterem kardeşlerim, hepinize Mavera Vakfı'nın düzenlemiş olduğu iftara katıldığınız için, destekleriniz için, dualarınız için çok teşekkür ediyor. Ramazan vesilesiyle dualarımızın kabul olmasını niyaz, niyaz ediyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar diyorum. Sağ olun, var olun.